Hepinize merhabalar arkadaşlar. Açık Mutfağım kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle paylaşmak istediğim tarifim tavuklu buğu kebabı arkadaşlar. Nefis bir buğu kebabı yapacağız. Hemen malzemelerime geçiyorum. Evet arkadaşlar, yarım kiloya yakın kuşbaşı tavuk etimiz var arkadaşlar. Bir tane soğanımız var, kuru soğanımız. Minik minik doğradım. Domates püremiz var. İki tane küçük boy sivri biberim var arkadaşlar. Onları da minik minik doğradım. Salçamız, tuzumuz, karabiberimiz, kırmızı biberimiz, garnitürümüz var arkadaşlar. Bir su bardağına yakın garnitür kullanıyorum. Beşamel sosumuz için de sütümüz var. iki su bardağı süt kullanacağım. iki yemek kaşığı unum var. iki yemek kaşığı da tereyağım var arkadaşlar. Şimdi hemen soğanlarımı kavurmaya başlıyorum. Isıttığımız yağımıza bir tane soğanımızı ilave ediyoruz tenceremize arkadaşlar. Küçük küçük doğradığımız bir adet orta boy soğanımız arkadaşlar. Kuşbaşı etimizi ilave ediyoruz arkadaşlar. Tavuğumuzu. Yarım kiloya yakın kuşbaşı tavuğumuz var arkadaşlar. Soğanımızın üzerine ilave ediyoruz. Birazcık da bu şekilde karıştıracağız. İçerisine küçük küçük doğradığımız sivri biberimizi de ilave ediyoruz arkadaşlar. Salçamızı ilave ediyorum. Domates püremizi arkadaşlar. Salçamdan sonra domates püremi de ilave ediyorum. Şimdi tuzumuzu ve kırmızı toz biberimizi ilave edeceğim.
En son arkadaşlar garnitürümüzü ilave ediyoruz. Çünkü o zaten hazır olduğu için muhteşem bir lezzet arkadaşlar. Şimdi bir su bardağı sıcak suyumuz var arkadaşlar. Suyumuzu da ilave ettikten sonra pişmeye bırakıyoruz. Yemeğimiz pişerken arkadaşlar biz beşamel sosumuzu hazırlayacağız. iki yemek kaşığını tavama koydum. Önce eritiyorum bir güzel. Erittim yağımı arkadaşlar. iki yemek kaşığı unum var. Unumu ilave ediyorum ve ikisini birlikte kavuracağım. Şimdi unumuzun kokusu gidene kadar kavuracağız arkadaşlar. Şimdi iki bardak sütümüzü ilave edeceğiz arkadaşlar.
Tuzumuz var. Tuzumuzu da hemen ilave edeceğiz. Ve karabiberimiz var arkadaşlar. Bir yarım çay kaşığı kadar karabiber ilave edeceğim. Beşamel sosumuz da oldu arkadaşlar. Şimdi ocağımızı kapatıyoruz ve yemeğimizi kontrol ediyoruz. Ve arkadaşlar bu kebabımızın son aşamasına geçiyoruz. Bir borcam aldık. Tenceremizde pişirdiğimiz tavuklarımızı borcamımıza döküyoruz arkadaşlar. Tepsimizin her yerine yayıyoruz arkadaşlar. Şöyle güzelce. Ve hazırlamış olduğumuz beşamel sosumuzu döküyoruz arkadaşlar üzerine. Bu arada fırınımızı da açıyoruz arkadaşlar. Isınmaya başlaması lazım.
Şöyle her yerine gelecek şekilde beşamel sosumuzu sürüyoruz arkadaşlar. Şahane bir akşam yemeği hazırlıyoruz arkadaşlar. Üzerine de rendelediğim kaşar peynirden ilave edeceğim. Yine her yerine gelecek şekilde Evet arkadaşlar. Şimdi kebabımızı artık fırınımıza verebiliriz. Bir güzel kaşarları üzerinde, kaşar peynirleri üzerinde kızarana kadar fırında tutacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu kebabımız fırında şu an pişti sayılır. Çok da şahane görünüyor. Bir iki dakika sonra fırından çıkaracağım arkadaşlar. Bir iki dakika daha şöyle bir dinlensin. Harika bir şekilde oldu. Görüntü muhteşem arkadaşlar. Hemen çıkartıp servise hazırlayacağım şimdi. Evet arkadaşlar, fırından çıkardık. Şahane bir şekilde pişti. Mis gibi bir tavuk buğu kebabımız oldu arkadaşlar. Nefis bir akşam yemeğimiz oldu. Oldukça da lezzetli ve çok da pratik bir yemek aslında arkadaşlar. Kolay bir yemek. Şahane bir şekilde hazırladık. Şimdi sunuma da hazırlayalım. Her şey mükemmel olsun. Evet arkadaşlar, sunuma da hazır. Şahane bir şekilde yemeğimiz hazır arkadaşlar. Nefis bir tavuk buğu kebabı yaptık arkadaşlar. Hepinize tavsiye ediyorum. Hepinize afiyet olsun. Sizleri seviyorum. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Sizlerle paylaşmak istediğim tariflerim var. Hepsini söyledim arkadaşlar. Sizlerle bütün tariflerimi seve seve böyle paylaşmak istiyorum. Hep birlikte birlikte yemek yapalım. Birlikte paylaşalım. Hepinize afiyet olsun. Görüşmek üzere arkadaşlar. Sizleri seviyorum.